Ben Zeynep Koser, DÖKSAN Isıl İşlem'in pazarlama ve satış direktörüyüm. DÖKSAN Isıl İşlem bünyesinde 30 tane metalürji malzeme mühendisi bulunduran Türkiye'nin tek Ar-Ge merkezi ısıl işlem firmasıdır. Aynı zamanda 2017 yılından beri savunma ve havacılığa aktif bir şekilde çalışmalar yapmaktayız. Isıl işlem nedir diyecek olursak her türlü çelik, alüminyum ve titanyum malzemelerin mukavemetini değiştirmek adına çalışmalar yapıyoruz. Yüksek sıcaklığa çıkan fırınlarımız var. Burada ısıtma ve soğutma şeklinde mukavemet değişiklikleri yapıyoruz. Firmamız 60 yıllık bir firma. Döküm olarak başladı. İsim buradan gelmektedir. 89 yılından beri de ısıl işlemin içerisinde olan bir firmadır. Biz açıkçası bu yıl ilk defa katıldık bu etkinliğe. OSSA'nın bu etkinliği düzenlediği için çok teşekkür ederiz onlara. OSSA'nın düzenlediği bu etkinlik sayesinde biz daha önce onaylı tedarikçisi olamadığımız firmalarla irtibat kurmayı başardık ve yine yurt dışından gelen diğer büyük firmalarla da hani çalışma için ön çalışmaları yaptık açıkçası. Yani hani bence verimli bir fuar oldu. Birebir görüşmelerde açıkçası çok faydalı çünkü farklı fuarlarda hani sadece müşteri ziyaretleri, işte ufak tanıtımlar olabiliyor ama o yarım saatlik sunumlar bayağı etkili oldu bizim için.